İşte.
Çok mu doydun?
Evet.
Sütünü içtin mi?
Baksana.
Aa, azıcık kalmış.
He.
<laughs>
Karnım da şişmiş ya.
Çok şişmiş. Onun kapağı da var. Kapağını da takalım.
Ben
Aferin sana kızım. Aferin benim yavruma. Kaybolmasın değil mi kapağı?
evet. Baba çok güzel yapıştırmışım bunu.
İyi olmuş mu?
Bak çocukların için bundan da var değil mi?
Evet. Dezenf- dezenfektan.
Bundan sıkar mısın bana? Bana sıksana.
Değil mi? Çok ellerini sıkalım. Gel. Kapa Aferin, açtın mı? Şimdi bak gözüne doğru tutma sakın, tamam mı? Ona dikkat et. Ele doğru sık. Ele doğru. Ucuna bak, bir deliği var onun. Ama gözüne getirme. Sık şimdi eline. Aferin, aynen öyle. Gözüne getirme sakın. Ele. Evet. Öbür eline de. <laughs> Ay ne güzel kokuyor.
Çok güzel olmuş. Sen bana aldın yani. Sen bana aldın yani çocuklar için.
Evet. Evet tabii ki bir tanem. Canım kızım onu kullansın dedim.
He tamam. Hangi gün kullansın dedi.
Evet. Arya'nın dezenfektanı o. Arya dezenfektan.
Bu da bunu, bu da benim, bu da benim, bu da benim.
Çocuklar için Arya dezenfektan.
İkisi.
O da senin. Evet. İyi oldu mu?
Bunu kullanacağım her gün.
Evet, ellerini...
Bunları alabilir miyim parktan?
Evet.
Parkta alabilir miyim?
Çok güzel.
Parkta kullanırım bunu ben.
Evet, ne güzel.
Takamadım.
Biraz bastırman gerekiyor Arya'cığım. Çok böyle biraz güçlü bastırıyorsun. Böyle pıt diye oturuyor. Oldu galiba. Biraz daha.
Olmuyor. Olmuyor baba, yardım et.
Ver bakalım. Bir dakika. Onu da ver. Onu da ver. Aferin kızıma benim.
Baba.
Bakayım. Getir.
Sana da, sana da.
Ver. Getir. Ay, ay çok güzel oldu be. Oh. Misler gibi de koktu. <laughs> Tamam.
Baba yapamadım.
Yeterli.
Buraya elini getir. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya.
Ha, ben kendime yapayım. Ver. Ver ben kendime yapayım.
Ben kendimi yap. Sonra elini uzat. Elini uzatabilirsin. Buraya, buraya.
Aa, çok güzel oldu. Tamam tamam, çok güzel oldu. Oy oy çok oldu. Oy oy oy. Aferin benim kızıma. Kapağını kapatalım. İyice bastır.
Olmuyor.
Biraz sert kapağı galiba. Tamam mı? Aferin sana.
Sen kapat.
Ver bakalım. Bak. Bak Arya. O, oy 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 oy. Oy oy oy. Hop. Tut. Senin o.
Bak babanın babası.
Evet, evet.
Babasının yerine koyayım. Neyse buraya koyayım.